Mihrimah Sultan'ın saltanatı bin beş yüz elli sekiz ile bin beş yüz yetmiş sekiz arasında. Kanuni Sultan Süleyman'ın Hürrem Sultan'dan olan kızı Mihrimah Sultan da olgun bir yaşa geldikten sonra annesiyle birlikte büyük bir güç kazanmış, sadrazam olan eşi Rüstem Paşa ile birlikte imparatorluğun en güçlü kişilerinden biri haline gelmiştir. Hem Hürrem Sultan'ın hem de Mihrimah Sultan'ın Osmanlı İmparatorluğu'nun Lehistan Krallığı ile barış içerisinde olmasını sağlamasında paylarının büyük olduğu ileri sürülmektedir. Her iki sultanın da Lehistan Kralı ikinci. Zygmunt'un tahta geçmesini kutlamak için yolladıkları mektuplar Polonya Devlet Arşivlerinde muhafaza edilmektedir. Nitekim Mihrimah Sultan o kadar zengindi ve devlet işleriyle o kadar ilgiliydi ki, babası Kanuni Sultan Süleyman'ı Malta seferine çıkmaya ikna etmek için kendi cebinden ödeyeceği paralarla dört yüz gemi yaptıracağına söz vermişti. Mihrimah Sultan'ın gücü anne ve babasının ölümünden sonra da devam etti. Ölene kadar padişah kardeşi ikinci. Selim'in en yakın danışmanlarından biri olarak kaldı.